Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Taşeron işçilerin insan sağlığına aykırı şartlar altında çalıştırdığı et fabrikalarında koronavirüsü vakaları sürüyor. Daha önce başka eyaletlerdeki kesimhanelerde çalışanlarda tespit edilen koronavirüsü şimdi de Osnabrück'teki bir mezbahada ortaya çıktı. 92 kişide koronavirüs tespit edildi. Daha önce de Gütersloh, Steinfurt, Wesel ve Vechta kentlerindeki kesimhanelerde çalışan emekçilerde de virüs tespit edilmişti. Osnabrück Sağlık Dairesi virüs tespit edilen çalışanlarla temasta bulunanların 14 günlük karantinaya alındığını duyurdu. Sağlık ve güvenlik kurallarının ihlali durumunda yüksek cezalar mı verileceği yoksa et endüstrisinde çalışanlar için yapılan iş yeri sözleşmesinin iptal mi edileceği konusunda koalisyon hükümeti et sanayicilerine karşı bir karar alamadı. Alman hükümetinin korona kabinesi, Alman mezbahalarındaki koronavirüs salgınlarının sonuçları ile ilgili müzakereleri çarşamba gününe erteledi. Et endüstrisi yurt dışından getirdiği sezonluk işçilerini güvencesiz ve ağır koşullar altında çalıştırması, çok sayıda işçinin bir arada kaldığı konaklama koşulları nedeniyle yıllardır gündemden düşmüyor. Ancak Alman hükümeti et lobisi karşısında hazır ol vaziyetinde olduğu için yasayı imzalayamıyor. Tecrit, parasal endişeler ve yetersizlik hissi korona salgını başladığından beri çok sayıda Amerikalının günlük yaşamını belirliyor. ABD'li bilim insanları intihar ve uyuşturucu bağımlılığı vakalarının güçlü bir şekilde artacağından korkuyor. Koronavirüsü salgını ruh sağlığını da zora soktu. Bu durumdan özellikle daha önce psikolojik problemi olan insanlar daha fazla etkileniyor. Yaşama gücünü kaybettiği için intihara teşebbüs etmiş insanlarda korona salgını nedeniyle kendi yaşamından, ailesinin yaşamından ve kendi sağlığından korkma duygusu baş gösterince intihar düşüncesi yeniden aktifleşti.
Koronavirüsü salgınının yayıldığı ve ölümlerin arttığı Amerika Birleşik Devletleri'nde çok sayıda Amerikalı arasında umutsuzluk ve güçsüzlük duyguları güçlendi. Mart ayının ortasından bu yana birçok eyalette sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte kitlesel işsizlik rekor kırdı. Ne olacağına dair belirsizlik korkuyu daha da etkin hale getirmiş durumda. ABD'li bilim insanları önümüzdeki birkaç yıl içinde alkol veya uyuşturucu bağımlılığı veya intihar nedeniyle çok sayıda insanın hayatını kaybedebileceği uyarısı yaptı. Konuyla ilgili Wellbeing Trust tarafından yapılan çalışmaya Washington'daki Graham Merkezi'nin müdürü Westphal de katıldı. Jack Westphal, işini kaybetme ve buna bağlı olarak yaşam korkularının çoğunlukla intihara yol açtığını söyledi. Tıpçılar prensip olarak herkesin salgının ruh sağlığını olumsuz olarak etkilediği konusunda hemfikir. Ancak nüfusun bazı kesimleri daha yüksek risk altında. Westphal'a göre bunlar Afrikalı Amerikalılar ve Latinler, kırsal nüfus ve sosyoekonomik durumu düşük olan ve işsiz kalma olasılığı daha yüksek olan insanlar. Bu krizde yardıma ihtiyacı olan insanların telefonla danışmanlık ve stres hatlarını aramalarında keskin bir artış yaşandığı görülüyor. Korona salgınında küçücük evlerde yaşamak zorunda kalan, tecrit edilmiş, korkuları aktifleşmiş aileler içinde şiddetin %78, cinsel istismarın %44 arttığı belirlendi. Bundan başka yeme bozuklukları, uyuşturucu bağımlılığı ve depresyon vakalarında da artış olduğu görüldü. Westphal, ABD hükümetinin vatandaşlarının ruh sağlığına daha fazla yatırım yapması gerektiğini söyledi. CDU Başbakanı AKK korona krizinde vergilerin yükseltilmesine karşı. CDU Başkanı AKK, korona krizinin etkilerini finanse etmek için varlıklılardan daha fazla vergi alınmasına karşı çıktı. Kramp-Karrenbauer, Saarbrücker Zeitung'a yaptığı açıklamada vergi artışlarının yatırımları artırmayacağı iddialarını tekrarladı. Kramp-Karrenbauer, SPD'li Maliye Bakanı Scholz'un varlık vergisine açık olduğuna dair açıklamaya da karşı çıktı. SPD eş başkanı Esken varlık vergisini seslendirirken Walter Borjans da vergi boşluklarını kapatmak için yüksek gelirlerden daha fazla vergi alınmasını talep etmişti. AKK ebeveynlere korona krizinde daha uzun ödeme yapılmasından yana. CDU Başkanı AKK korona krizinde ailelere daha uzun süre mali yardım sözü verdi. Saarbrücker Zeitung'a yaptığı açıklamada şu anda ailelerin yaptıklarının çok önemli olduğunu söyleyen AKK, bu nedenle babalar ve annelerin maaşlarının yıl sonuna kadar ödenmesine devam edilmesini istedi.
Korona salgını nedeniyle evde çocuklarına bakmak zorunda olan ve bu nedenle çalışamayan ebeveynlere 30 Mart'tan bu yana 6 hafta boyunca net gelirlerinin %67'si oranında yardım yapılıyor. Bu süre kademeli olarak sona eriyor. AKK bu sürenin 10 haftaya çıkarılması gerektiğini belirtti. Alman demir yollarında binlerce emekçi Covid-19 salgını nedeniyle işini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya. Şirketin tasarruf önlemleri gerekçesiyle 10 bin çalışanın işine son vereceği belirtildi. Koronavirüs salgını nedeniyle seferleri %80 oranında duran ve ciddi yolcu kaybına uğrayan Deutsche Bahn hükümetten destek istedi. Sendikanın yaptığı açıklamaya göre Alman hükümeti şirkete personel giderlerinden 2 milyar 250 milyon euro tasarruf yapılması şartıyla 5 milyar euro kredi vermeyi kabul etti. Bu koşulla verilen krediyle Almanya genelinde 10 binden fazla emekçi işini kaybedecek. Deutsche Bahn bünyesinde 213 bin emekçi çalışıyor. Sendika şirketin açık olan pozisyonlara yeni eleman almama ve gençlere sunulan staj imkanlarının kısıtlanmasının da gündemde olduğunu açıkladı. Hessen okullarının ikinci aşaması bugün katı önlemler altında başladı. Şu andan itibaren yüz binlerce öğrencinin evde öğrenme dönemi bitti. Bugün itibariyle hijyen ve korona fiziki mesafe kurallarıyla 4. sınıflar ve ilkokul öğrencileri her gün ve her zamanki sınıflarında olmasa da tekrar derslere girmeye başladı. Çünkü sınıflardaki öğrenci mevcudu 15 ile sınırlandı. 4. sınıf öğrencileri önümüzdeki 2 hafta boyunca 20 saat ders görecek. 1 ve 3. sınıf öğrencileri ise 2 Haziran'dan itibaren derslere girmeye başlayacak. Son sınıf öğrencileri 27 Nisan'da derslere girmeye başlamıştı. Kısıtlamalar büyük olasılıkla bir sonraki öğretim yılına kadar sürecek. Sınıflarda maske takılması şartı konulmadı. Ancak isteyen öğrenci takabilecek ve okul içinde zorunlu olarak maskeyle dolaşılacak. Öğrencilerin taşındığı otobüs ve tramvaylarda ise maske takılması zorunluluğu getirildi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.